Telefon donuyor ya. Kusura bakmayın. Şimdi düzeldi. Oo. Şimdi sıra bende. Bak birisi osurdu. Bebek mi osurdu yoksa? Ya ben ne yapıyorum ya? Ya ne oluyor bana? Ha, tamam böyleymiş. Oo. Yes, tamam. Zafer bizim. Bir baba bağırıyor. Hadi yaparsın. Lan gel gel diye bağırıyor ya. Siz onları dinlemeyin. Heh, iyi oynuyor, iyi oynuyor, iyi oynuyor. Oraya tıkla. Aferin, aferin. Tamam. Oo, tekte geçtik. Buraları hoplayacağız zaten. Birazdan yayını sona erdireceğim. İkinci oyunu da geçtik. Üçüncü oyunu çekeceğim. Evet arkadaşlar. Bu, bu kay- videodaki kaydımız da sona erdi. Görüşürüz. Bye bye. No, no, no.